Kayboluş, Los Angeles'ta güneşli bir öğleden sonra dokuz yaşındaki Walter Collins ortadan kayboluyor. Annesi Christine, kabus gibi bir gerçeklikle karşı karşıya kalıyor. Çaresiz bir arayış, günler haftalara dönüşüyor. Christine, Walter'ı bulmak için yılmadan mücadele ediyor. Polis soruşturması sonuçsuz kalıyor. Umutlar giderek azalıyor. Yalancı umut, Los Angeles Polis Departmanı Walter'ı bulduğunu iddia ediyor. Ancak Christine çocuğun oğlu olmadığını biliyor. Polis, davayı kapatmaya kararlı bir şekilde Christine'in endişelerini görmezden geliyor. Bir annenin sezgileri, Christine susturulmayı reddediyor. Cevap talep ederek polise meydan okuyor. Kararlılığı, direnç ve inançsızlıkla karşılaşıyor. Los Angeles Polis Departmanı çaresizce önlemlere başvuruyor. Susturulmak ve hapsedilmek, histerik ilan edilen Christine bir akıl hastanesine kapatılıyor. Los Angeles Polis Departmanı onu kötü bir anne olarak göstererek itibarını sarsmaya çalışıyor. Yine de geri dönen çocukla ilgili şüpheler varlığını sürdürüyor. Christine Collins, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Los Angeles'ta kaybolan oğlunu bulmak için umutsuzca mücadele ederken kendini bir kabusun içinde bulur. Polis, kaybolan çocuğu bulduğunu iddia eder. Ancak Christine, getirilen çocuğun kendi oğlu olmadığını fark eder. Bu durumu kabul etmeyen polis, Christine'i susturmak ve itibarını zedelemek için onu histerik ilan eder ve bir akıl hastanesine kapatır. Bu dönemde kadınların sesini duyurması zaten zorken, Christine'in yaşadığı bu trajedi onun mücadelesini daha da zorlaştırır. Akıl hastanesinde Christine, diğer kadınlarla birlikte toplumun onları nasıl susturduğunu ve hapsedildiğini görür. Ancak Christine pes etmez. Oğlunu bulma umudunu kaybetmeden adalet arayışına devam eder. Los Angeles Polis Departmanı'nın onu kötü bir anne olarak göstermeye çalışması, Christine'in kararlılığını daha da güçlendirir. Geri dönen çocukla ilgili şüpheler varlığını sürdürürken, Christine'in mücadelesi sadece kendi oğlu için değil, aynı zamanda tüm kadınlar için bir sembol haline gelir. Bu hikaye, adalet arayışının ve bir annenin sevgisinin ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Christine'in yaşadığı bu zorluklar, onun içindeki gücü ve direnci ortaya çıkarır. Akıl hastanesinde geçirdiği süre boyunca, diğer kadınların da benzer şekilde susturulduğunu ve hapsedildiğini fark eder. Bu, onun mücadelesini daha da anlamlı kılar. Christine, sadece kendi oğlu için değil, aynı zamanda tüm kadınların sesi olmak için savaşır. Bu hikaye, bir annenin sevgisinin ve adalet arayışının ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Christine'in kararlılığı, tüm kadınlar için bir umut ışığı olur.
Canavarın maskesi düşüyor. Tüyler ürpertici bir keşif. Başka bir çocuk korkunç bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Kaçırılma, istismar ve cinayetle dolu bir hikaye. Wineville tavuk kümesi cinayetleri gün yüzüne çıkıyor. Walter da kurbanlardan biri olabilir mi? Bu korkunç olaylar bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında Kaliforniya'nın küçük bir kasabasında meydana geldi. Polis, kaybolan çocukların izini sürerken karşılaştıkları manzara karşısında dehşete düştü. Eski bir çiftlik evinde insanlık dışı koşullarda tutulan çocukların izleri bulundu. Bu çiftlik, Gordon Stewart Northcott adında bir adam tarafından yönetiliyordu. Northcott, çocukları kaçırıp, istismar edip sonunda öldürmekle suçlandı. Polis, çiftlikte yaptığı aramalarda kaybolan çocuklara ait eşyalar ve kalıntılar buldu. Bu bulgular, Wineville tavuk kümesi cinayetleri olarak bilinen korkunç olayların başlangıcıydı. Walter Collins bu olayların en bilinen kurbanlarından biri olabilir. Annesi Christine Collins, oğlunun kaybolmasının ardından büyük bir mücadele verdi. Polis, Walter'ı bulmak için yoğun bir çaba sarf etti, ancak her seferinde bir çıkmaza girdi. Christine, oğlunun bulunması için umudunu hiç kaybetmedi. Northcott'un tutuklanması ve yargılanması bu korkunç olayların sonunu getirdi. Ancak Wineville kasabası bu trajedinin izlerini hiçbir zaman tamamen silemedi. Bu olaylar sadece bir suç hikayesi değil, aynı zamanda bir annenin umudu ve mücadelesinin de hikayesidir. Wineville tavuk kümesi cinayetleri tarihin karanlık sayfalarında yerini aldı ve unutulmaz bir ders olarak kaldı. Bu trajik olaylar sadece bir suçun ötesinde toplumsal bir yara olarak da hafızalarda yer etti. Wineville bu trajedinin gölgesinde yaşamaya devam etti ve bu olaylar adaletin ve insanlığın sınavı olarak hatırlandı. Bu olaylar toplumun vicdanında derin izler bıraktı ve adaletin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Umut ışığı ve sonrası Christine, Walter'ın hayatta olma ihtimaline sıkı sıkıya tutunuyor. Ancak gerçek çok daha yıkıcıdır. Katilin sapkınlığının boyutu tüm çıplaklığıyla ortaya çıkıyor. Eksik ve ulaşılamaz adalet, Wineville tavuk kümesi cinayetleri davası başlıyor. Bazı aileler için adalet yerini buluyor, ancak Christine için değil. Walter'ın kaderi bir gizem olarak kalıyor. Cevaplanmamış sorular. Yıllar sonra Christine hala Walter'ı arıyor. Dava, cevapsız sorular ve spekülasyonlarla dolu bir şekilde çözülememiş olarak kalıyor. O baharın travması asla silinmiyor.
Bir cesarete şahitlik. Christine Collins'in oğlu için verdiği mücadele, Los Angeles Polis Departmanı'nın yolsuzluğunu ve yetersizliğini gözler önüne seriyor. Hikayesi bir annenin sevgisinin ve umudun kalıcı gücünün kanıtı oluyor. Christine Collins, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kaybolan oğlu Walter'ı bulmak için büyük bir mücadeleye girişti. Los Angeles Polis Departmanı, kaybolan çocuk vakalarını çözmekte yetersiz kalmış ve yolsuzlukla suçlanmıştı. Christine'in mücadelesi sadece oğlunu bulmak için değil, aynı zamanda adaletin yerini bulması içindi. Polis, Walter'ı bulduklarını iddia ettiğinde, Christine bu çocuğun kendi oğlu olmadığını fark etti. Ancak polis, hatalarını kabul etmek yerine Christine'i susturmaya çalıştı. Bu olay, Christine'in cesaretini ve kararlılığını daha da pekiştirdi. O, pes etmedi ve gerçeği ortaya çıkarmak için savaşmaya devam etti. Christine'in hikayesi, bir annenin sevgisinin ve umudun ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Onun mücadelesi sadece kendi oğlu için değil, aynı zamanda diğer kaybolan çocuklar ve aileleri için de bir umut ışığı oldu. Christine Collins'in cesareti ve kararlılığı tarihe geçen bir örnek olarak hatırlanacak. Onun hikayesi, adaletin ve insan haklarının savunulmasında önemli bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Christine'in azmi, birçok insanın kalbinde derin bir iz bıraktı ve onun mücadelesi bugün bile ilham vermeye devam ediyor. Bu hikaye, cesaretin ve kararlılığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Kaybın yankıları. Walter Collins'in ortadan kaybolması, masumiyetin kırılganlığının tüyler ürpertici bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Adalet için mücadele etmenin ve kayıp olanları asla unutmamanın önemini vurguluyor.